Hadi be öyle şey olmaz olsun ya.
Annelerde.
Atamıyor gol.
Oğlum kalk bakayım Müge Anlı başlayacak.
Başlasın.
E başlayacak işte bakmam lazım.
Oyun oynuyorum. Oynuyorum.
Ne yapayım oyununu ya Müge Anlı?
Anne sonra da bakarsın Müge Anlı'ya ya.
Çok önemliymiş.
Sonra da bakarsın Müge Anlı'ya.
Yeni bölüm çok heyecanlı şeyler olacak.
Ne olacakmış?
Küçük kız- tane kız kaçırılmış ona bakacağım ya.
Tamam bakarım.
Ya bırak da bakayım işte.
Anne dur şu bir gol daha atayım hemen şey yapacağız.
Ya ben arka odada bakacağım o zaman ya. Öf. Babalarda. Oğlum kalk bakayım.
Ya bir git. Buyur babacığım.
Haberler başlıyor ya.
Babacığım bir şey su mu bir şey getireyim mi?
Su getir.
Hemen getiriyorum babacığım.
Böyle çok komik ya. Böyle.
Babacığım. Babacığım buyur ağzını sileyim. Buyur.
Tamam git lan.
Buyur.
Eşyol eşek.
Hı, tamam babacığım.
Eşyol eşek. Lan hadi oğlum. Hadi aslanım oradan. Çok heyecanlı. Oğlum çık. Oğlum çık. Çok heyecanlı çık. Hadi aslanım sen oradan. Hadi. Sen oradan geçersin lan.
Baba televizyon kapalı.
Aa! Ay. Ne?
Televizyon kapalı.
Yo değil açık.
Televizyon kapalı baba.
Açık.
Ha şimdi açık izle.
Ha, hadi oradan. Hadi oradan geçersin sen. O topu nasıl atamıyorsun? Hadi. Topu at oradan at. At oradan topu. Allah'ım ya Rabbim. At oradan at. At oradan topu.
Tamam benim işim bitti.
Tövbe.